Merhaba arkadaşlar, Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir tane 2023 Ford Ranger'ımız var, Wildtrak'ımız var. Şimdi bu aracın biliyorsun çok aksesuarları yok. Aracın orijinalliği kalsın. Aracın bütün füme, bak görüyor musun? Panjurları falan füme. Gri olan parçaları var. Bütün parçalarımızı sökeceğiz. Plastik olan sis çerçevesine kadar, dodiklerine kadar, çamurluk ızgarasına kadar, aynası, tavan çıtası, kapı kolları, basamakları, Wildtrak roll barı, bunların hepsini söküyoruz. Hepsini piyano bilek yapacağız. Yükseltme yapacağız. Arabaya kupa yükseltme yapmayacağız. Get yükseltme yapacağız amortisörde. Yaklaşık bir 8 santim yükseltme yapacağız. 20 jant takacağız. Güzel de bir lastik takacağız altına.
Burada mı model jant modeli?
Jant modelimiz şu anda geliyor. Sipariş verdik, geliyor. Farklı bir jant modeli istedik buna. Bu arabanın başka ne yapacağız? Kapı gövde kaplaması yapacağız. Slim model, ince model. Ses sistemi yapacağız. Komple içine bir ses sistemi yapacağız. Araca bayiden sürgülü kapak verilmiş. Ama bizde de var. Sürgülü kapağımız da var. Kasa havuzumuz da hepsi elimizde var. Aracın basamaklarına aydınlatma yapacağız. Şark dediğimiz şark ön koruma takacağız. Ses sistemi yapacağız. Buna ekstra detaylarımız var. Far çerçevesi yapacağız. Belki farlarını PPF, kaputu çamurluğu belki PPF ekleriz. Arabanın rengi güzel, rengini değiştirmiyoruz. İkilemde kaldık, değişsek mi değişmesek mi diye. Ama değiştirmeyeceğiz. Güzel, yakışıklı, sade bir araba çıkacak. Zaten araba görüyorsun F150 gibi duruyor. Yani arabayı F150'ye değiştirmeye bence de gerek yok. Araba zaten şu anda yakışıklı bir araba. Şimdi 2022 Ranger'lar, T8'lerin bir de Raptor'ları vardı ya Ranger'ların. O Ranger'ların Raptor'larında ekranda dijital şöyle animasyonlar falan geliyordu ama bu arabanın gerçekten iç donanımı, görselliği, teybin büyüklüğü, işte kablosuz şarjı, 4x4 modları, arazi modları hepsi çok çok farklı. Çok güzel. Arabayı çok beğendik. Araba bayiden geldi. Sıfır bir araba. Maşallah subhanallah. Ben arabaya bayıldım yani. Daha da güzel olacak. Ya Amarok da yaptık. Çok biliyorsun yeni 2023 Amarok'ları artık Ford üretiyor. Ford Amarok'ları da üretiyor. Onlar da artık çok yakışıklı arabalar oluyor. Ama arabaya gerçekten bayıldım ya. Şu hele var ya. Şunlara AUX girişleri mesela koymuş. Bir hayal etsene, gırtlak dolu yaptığımız arabaların bütün led aydınlatmaları buraya koyacağız. Çok güzel. Hayırlı olsun Mehmet abime de. Finalde görüşeceğiz.
Barış, arabamızı söktük. Bütün her şeyimizi parçaladık. Boya, şu anda boyahanemize koyduk. Astarlanıyor, boyanıyor. Şöyle arabayı sana paramparça bir göstereyim istedim. Esnaf abilerimiz arıyor bu arabalardan almak isteyenler. Şimdi Amarok mu Ranger mı soruyorlar bana. Ben Wildtrak diyorum. Ha şöyle, Amarok da çok güzel bir araba. Amarok da zaten Ranger üretiyor. Amarok'un bir en dolu paketi var. Onda 360 kamera olan var. O biraz tabii daha Wildtrak'a göre daha dolu bir araba. Ya ben Ford'cuyum abi ya.
Fiyat olarak fark var mı aralarında?
Alırsın Ford olursun Lord demişler biliyorsun yani. 5-6 sene bu kasa yürür, rahat yürür yani. Şimdi kanka bunun buralarını komple söktüm. Buralarını komple piyano bilek yapıyoruz. Şu Ranger yazısı var ya. Şu Ranger yazısına piyano bilek yapıyorum. Şu anda bunun piyasada bir kapağı var. Bizde yok. Dışarıdan alıp da onu takmak istemedim. Bu arabayı böyle üstünde kendi malzemeleriyle şık nasıl yapılır onu göstereceğiz.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement.
Merhaba arkadaşlar. Evet, T9'un sonuna geldik arkadaşlar. T9'a neler yapabiliyoruz? Bu araçta görebiliriz. Arabamızı yükselttik. Zaten videonun içinde anlatmıştık. Müşterimizi Mehmet abi bekletmeyelim. Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Araban hazır. Nasılsın abi?
İyiyim kardeşim. Sağ olasın.
Beğendin mi arabanı?
Abi.
Var mı bir sıkıntı? Gözüne batan, hoşuna gitmeyen?
Yani beklentimin çok üstünde bir araç oldu. Yani evet.
Güzel araba. Biz arabayı gördük. Yani içi zaten efsane. Dışında da ufak bir dokunuşlarla arabayı bu hale getirdik.
Hem abartısız hem şık oldu. Yani elinize sağlık. Bu benim ilk aracım. Pek bu işte profesyonel değilim. Sağ olsun Mustafa Usta olsun, sen olsun.
Bizi nasıl buldun abi?
Sosyal medya üzerinden takip ediyordum zaten.
Sosyal medyadan.
Bu araçtan da almak istiyorduk. Allah bugüne nasip etti. Zaten alır almaz direkt buraya getirdik.
Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ olsun.
Allah kaza bela vermesin.
Yani beklentimin çok üzerinde çok şık, çok yakışıklı bir araç oldu.
Dedim mi hiç buraya arabayı götürdüğümde ne yapacaklar ki arabama filan?
Yani ben şöyle söyleyeyim, Mustafa Usta'ya anlatırken hani çok fazla bir şey değişsin istemiyorum dedim araçta.
Düşündün mü hiç?
Hani bir parçayı söküp keselim, bozalım değil.
Olmasın.
Orijinale yakın ne yapabilirsek. Beni çok doğru yönlendirdi. Sağ olsun. Hani başka bir yere yani evet aynen öyle.
Mal satmak için bir şey yapmadı yani.
Zaten biz önce geldik. Parçalar orijinal olmadığı için, orijinal parça olmadığı için dedi abi 2 ay sonra falan gelirsin, o zaman şey yaparız. O parçalar geldikten sonra.
Tabii araba yeni çıkmıştı o zaman, yoktu.
Evet, bazı çoğu parçalar yok.
Çoğu şey yoktu. Şimdi yavaş yavaş bu arabanın da bütün her şeyi elimizde var.
Yani çok güzel oldu gerçekten. Hani
Güle güle kullan abi.
Allah nazardan <laughs> saklasın mı?
Artık bir dahaki arabada görüşürüz diyelim.
İnşallah.
Kanalımızı kapat abi sen istersen. İzlediysen bizi eğer videolarda finali biliyorsundur.
Evet. Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.